Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? T N T modları inceliyoruz. Yanımda Furkan Niko saplar geçer ki yo. Apartmanda olduğumuz için biraz yankı yapıyoruz ama. Ya ne oluyor?
Hadi be.
Ben bir şahısı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üf. Burada bazukamız var galiba. Bu ne? Ne yaptı bu? Şuradaki demirleri vurmayı deneyeceğim.
Abi.
Evet.
Merdivende niye?
Üf, demirler gitti.
Arkadaşlar ben bu arada P U B G oynuyorum.
Evet. Çok kötü oynuyor.
Ya git.
<laughs> Ağla.
Şu ana kadar on beş kilim var.
Yalan söylüyor. Üç kili var. <laughs> Yalan söylüyor.
Çünkü, çünkü daha yeni başladım.
İşte arkadaşlar burada değişik şeyler de var.
Biri, biri var, biri var, biri var.
Oha! Ne? İlk ürünümüzden biri bu. Üçlü mızrak, bu da yay. Şöyle, bu da böyle. Üçlü mızrağı daha yeni. Bu arada hepini, hepsini sizlerle birlikte deniyorum. Furkan şahit. <laughs> Yine ya, yine atıyorum.
Evet.
Ağacı patlatacağım. Oha.
Allah Allah, öleceğim, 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 öleceğim.
Evet. Üç tane mod birden oynuyorum şu an. Ee, hemen kar topu mu? <laughs> Pişmiş topu bu. otuz tane birden atıyor.
Kolaydı.
Huhu. Molotof değil mi bu?
Molotofum, evet.
<laughs> Molotofum, evet. Evet arkadaşlar, biz asıl konumuz olan T N T'lere geçelim. İlk önce tabii ki de
Asıl konumuz olan T N T'lere mi geçelim?
evet.
Oha oha oha, hey, hey, bu ne?
<laughs> İlk önce bu, bu gözükmeyen eşyadan başlayalım.
Atom bombası.
Bence. Uçuyorum, o yüzden alamıyorum. Evet, şunu böyle koyuyoruz. İki tane niye koyduk? Bu nasıl bir şey? Olduğu yerde patlayan bir şey arkadaşlar bu galiba. Şimdi bunu sil. Hemen şuradan bir tane seçelim. Ama piti sen gel.
Piti karamel sepeti.
Fake T N T mi? Dumanlar çıkıyor.
Aa.
Yok ol. Yok ol büyüsü yaptım da o yüzden arkadaşlar. O piti sen çektin.
P doksan, P doksan, P doksan. O V M.
Tamam, çıldırma çocuk. <laughs> Good. God T N T. Bir şey mi yaptın? Aa.
İçinden geçiyor. Oyun kası yok, kasmıyor.
Acaba
Oha! Ben oyun kasıyor zannettim. Kanka baksana, ben oyun kasıyor, kasıyor zannettim, baksana.
birisi geldi, birisi geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben oyunda kasıyor zannettim de yani. Bu çok kasmaya benzemiyor. Furkan sen bir bak istersen.
Oha lan, artı işareti var.
Oha gerçekten. Çarpı da olur. Tamam, biz hemen bir yer değiştirelim. Oha! Arkadaşlar çakma orman yangını. <laughs> Orman yangını çıktı.
Orman yangını yaptım.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geri döneceğim.
iki yüz elli.
iki yüz elli tane mermisi var. Evet arkadaşlar, şimdi sırada günümüz günün sorusu var.
Şurayı görmesem var ya.
Sizi bir sus. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, günün şimdi sorusu var. Bu tavuk tavuk mu? Neyse boş verin. Sizce siz hiç mod yüklediniz mi ya da düşündünüz mü?
Oha arabası.
Bunu, bunu aşağı yorumlara yazabilir misiniz?
Ben yükledim.
Şuradan başlıyor. Gel. Şunları falan en sona saklamak istiyorum.
Lan ne oldu?
Fire. Arkadaşlar bu arada bunları bulana kadar çok yoruldum.
Koskoca alan bana düşecek değil.
Patla. Oha, yeni T N T'ler de çıktı. Oha, yumurta çıkardı. Oha. Bu ne?
Buna üç x takılmış ya.
Bu ne? Adamın suratı yok. Benim Furkan bir baksana.
What the hell? Çakmakla yaksana.
<laughs> Deneyim. Oha. Oha. <laughs>
Bak oralarda bir tane T N T çıktı.
İşte bu, bu o. Evet arkadaşlar, ben bunları buraya düşüyorum. Kendilerini patlatırlar herhalde.
Ne oluyor?
Evet, çok iyi. Yaktım ben bunu. Niye siz de ölmediniz?
Biz ölmeyiz çünkü biz zombiyiz.
Aha. Ya öldürüyor bu ya. Ben <laughs> bu niye ölmedi?
yirmi dört kişi var şu anda.
Ve drift atıyor Furkan.
Çok iyi. Ve
Ben bir sabah yapayım.
ya baskı baskı.
Saat gündüz. Evet.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şuraya geçeceğim.
Yes be! Çok şanslıyım lan. Alanı bana verdi.
Hemen hepsini sileyim.
Adam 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 adam.
Hangisini alayım?
Ay ya oğlum ya.
Furkan hangisini seç? Furkan hangisini seçeyim? Bak. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse boş ver. Ah be Furkan.
Kaçıncı oldum? on bir.
Oh. Güzel. <laughs> Ne oluyor? Furkan hangisini seçeyim? Bak çok havalı bir şey seçme, tamam mı? Oha! <laughs>
Veya bu bu.
Tamam. Yani kesinlikle ben söylemedim.
<laughs> Kesinlikle.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
<laughs> Aa ne oluyor? Ne oluyor? Patlayacak. Ben bir havaya kalkayım.
Oh.
Ya çok da patlamadı yani. Şuna bakılırsa bir. <laughs> Şuna bakılırsa. Evet ben bir yer değiştirmeye gidiyorum. Gidiyorum gündüz gecem. Buraya nasıl geldi patlama? Ah, bak burası güzel.
Uhu. Kanka P U B G videosu çeksene be.
Like atmayı unutmayın o zaman. <laughs> O içerik şey <laughs> çok iyi. Saatli bomba. Oha. on saniye gönder. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Bip.
Niye pat? Aa kırdım. Yim.
Ateş elementi mi? Bu değil. Bu değil.
Hani ayarlı? Niye ayarlayamıyorum? Bu imha mı edildik? Seni koy. Bak seni niye ayarladın?
Hmm.
Arkadaşlar tır çıktı bu.
Adam sandık mı çıktı? Mıstıra sıktık adamlar.
Adam bak. Ha, bu da her şeyi yanlış biliyor. Niye patlamıyor bu? Enderman. Şunu alsana Enderman. Saatli bomba gezer.
Enderman. Yak, onu yakıp şey yapabilirim bu arada.
Yok kanka olmuyor.
Bunu yak.
Heh tamam. Timer. on.
on, dokuz, sekiz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Niye vermiyor? Gönder beş olsun.
Bak benim K doksan sekizim böyle. M dördüm böyle. A V M'm yok. Win doksan, Win doksan dörtüm yok.
Aa, patlıyor, patlıyor. Ne oldu? Oha. Oha.
Oo, wow.
Oha ne diyor? Ya bir sürü demir ya.
Neden demir?
Keşke bu dünyada da olsaymış. Evet, yeni videoya geçelim. Video kaç? on dakika olmuş. Ya hız.
Bu, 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 bu.
Tamam.
Nükleer bomba.
Ama onu en son açacağım. Arkadaşlar çok fazla var. Eğer part iki çekmek zorunda kalabilirim. Tamam.
P T iki.
Sallamasyon.
Müzik. Hmm.
Aha. Uhu.
Ha, müzik veriyor.
Adam sandıktır çıktı. Yok ver. Bir daha biz duyamadık.
Etraftakilere mi zarar veriyor acaba?
Bence hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bu tırt çıktı.
Adam sana biz bıraktık adamlar.
Bu ne? Şimdi mi çıkacağım?
Hayır oğlum. Patlatacağım. Bir oldu.
Oha!
Bu etraftakilere zarar veriyor işte.
Çok iyi. Oha! Oha! Yıldırım çarp. Ha?
Tamam. Yıldırım çarptı, tamam. O sırada yıldırım, tamam.
Evet. Tamam, şimdi sende. Oha. Oha! <laughs> Çok iyi.
Aa, küçük küçük şeyler de veriyor.
Ben bir... bundan bir tane daha yapalım bence.
Küçük küçük şeyler de veriyor. Oha.
Çok iyi. <laughs> Bu ne? Oha, bu çok iyi bir şeye benziyor.
Kanka V S gelsene ya.
Eğer like... Ne oluyor?
İki kere patladı.
Evet. Hepsinin şunları da yapayım arkadaşlar. Ne yapalım mı? Ne olacak acaba? Ya bu ne?
Bak.
Ne yapalım? Forcing T N T. Ne oluyor? Ondan aniden seviyorum bak yine.
Her yere oha.
Arkadaşlar kambur oldum. <laughs> Kambur oldu. Ha, tamam.
Hmm.
Bu ne?
Bu çok iyi.
Çarpı beş T N T.
Acayip iyi bu.
Bu çarpı beş T N T yaptım az önce.
Çarpı beş. Beş. Beş tane.
Ve arkadaşlar nük, bütün nükleerleri alıyorum.
Nükleer bomba.
Üç tane mod yükledim. Bak şunu al. God'u denettim. Şunu al. Arkadaşlar havalı olanları alıyorum şu an. Şunu da al. Bir de şunu al. Başka hangisini alayım?
Şu.
yüzde yüz T N T var kanka. Baksana yüzde yüz T N T.
O zaman.
Tamam. Sonra al, bunu almam lazım.
Yüzde beş yüz. Beş yüz.
İlk önce beş yüzden başlayalım. Evet.
Evet, inşallah çok büyük hasar bırakır.
Ee, bayağı büyük hasar bıraktı. <laughs> Zümrüt bulduk. Zümrüt bulduk.
Artı işareti.
Niye hepsinde artı işaret çıkıyor? Zümrüt.
Kırdık.
Bir daha bunu patlatalım. Aynı yerden.
Aynen çok hasar verdi. Oh!
Evet. Ama bir tane daha zümrüt bulmuşuz. Evet yine. Bunlar hep artı şeklinde ilerliyor ha.
Hı?
Bunlar hep artı şeklinde ilerliyor baksana.
Yuh oğlum, iki tane attık sadece.
Mega T N T sonradan yapacağım.
Mega T N T.
<laughs> Hepsini böyle dizeceğim.
Aa, Sonic Sonic.
Sonic mi bu?
Evet.
Oha! Bunu da sonradan yapıyoruz.
Hayır oğlum, öyle şey yapma.
Bunları koyacağım böyle. Nuke T N T. Tamam.
Ama hepsini başka bir yerde patlatacaksın değil mi?
Doğru, o yüzden kırmam lazım.
Kıramıyoruz. O zaman başka bir yere geçiyoruz. <laughs> Şurayı ilk önce Sonic T N T'den başlayalım.
Var abi. Sonic. Sonic geçti, izlediniz mi?
Ne oldu? Oha. Ka- yine kambur oldu.
Ne oldu? Oh!
Yine kambur oldum ben. Ben niye yine... Biz yanlışlıkla oradakileri de yak- yaktık.
Anam okumayın çok fena.
Nükleeri de mi yaktık biz?
Hayır oğlum, hepsini yaptık direkt.
<laughs> Orayı görmedik. <laughs>
Görmedik onu. Oha. Gör, buraları görmüyoruz.
Ha, şimdi artık görebiliriz. Görmüyoruz. Ha, şimdi artık görebiliriz. Hop, bom.
Görmüyoruz.
Yapma. Kambur. Tamam, bunu yakayım. Yapma. <laughs> Ne oldu? Ende mi gittik? Kara delik oldu.
Ha, kara delik.
Ak delik, kara delik.
Ha ha ha.
Çok komik.
Bence bu lav fışkırtacak.
Gerçekten mi? Sen çok mu akıllısın? Ne oluyor?
Ne dedim ne dedim?
<laughs> Ne oluyor?
Ne dedim?
Ne oluyor?
Ne dedim?
Hiçbir şey demedim. Ama bunu sevmedim ya.
Lav fışkırtacak mı?
Tam karanlıkta devam ediyoruz.
Kara delik, merak duma, oha.
Ya ben bunu en son yapmak istiyorum ya.
Hani şunu en son yapacaktım?
<laughs> Bunu yapmadık bu arada. Bunu en son yapacağım.
Nükleer T N T.
Evet arkadaşlar, nükleer bomba gibi T N T. Ha.
Çok bir şey olmadı ya.
Bence öyle. <laughs> Oo, bence çok bir şey oldu. Oyun çok kasıyor.
<laughs>
Ama bu daha fazlaydı. <laughs> Hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Şunu yapalım. Bence bu daha, bence hangi ben bence bu daha iyi olabilir.
Bence bu, bence bu dünyayı yok edecek. What the hell? Aa, şurada T N T var, T N T.
Onu zaten bir bu. Aha. Eee.
Çok bir şey olmadı bunda ya.
Oh.
Yok be. Diğer ikisi daha çok. Evet, diğer ikisi daha çok.
Oh.
Bu sadece yaktı.
Yok ya, o da az.
Daha çok oluyor mu lan?
Dur. Ya kay kay kaydırma. Arkadaşlar bu arada apartmandayız. Ya apartman.
İki kere söyledim bunu.
Bu ilk defa söyleyişim. Oyun çok fena kasıyor. Evet şimdi. Ne? Oha, buraya kadar nasıl geliyor? <laughs> Arkadaşlar baksanıza.
Kanka baksana bu nasıl buraya girdi?
Var abi dik var. Onu kapat bir.
<laughs> Bizim doğru. Evet, şuraya bir aydınlat.
Şarjın kaç?
Evet.
On.
Yatağa kon. Aa, uçuyor.
<gasps> Uçuyor uçuyor.
Biz de uçuyoruz.
Kanka bu.
<laughs> Hiçbir şey olmadı ya. Ben ben iki tane.
Aynen kanka bak. Delikleri oluştu.
Bak şöyle yapacağız. <laughs> Ne oldu? Çok iyi.
Bu çok da sıra şunda olacak. Kastı ama hiçbir şey olmadı.
Ne oldu? Aynen. Aynen. Aynen.
Oğlum burada Z Z Z Z Z Z yazıyor lan.
Aynen hiçbir şey olmadı kanka. Baksana.
Sadece delinmiş kanka. Eşleşme ne ya?
Derimi soyulunca oluşan şey. Evet, son olarak da Mega T N T.
Mega T N T'den çok ümitliyim.
<laughs> İç içe.
Üç tane üç üçe. Bu dünyayı yok etmesin.
Ne oluyor?
Çok bir şey, çok bir şey oldu. Kanka Netherite'ini oraya koysana acaba? Netherite'i kıracaktım.
Kırar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Söyleme. Hepsini böyle koyacağız, tamam mı?
Prag maçında aynı hata aynı yer, A Z Alkmaar maçında da aynı hata aynı yer.
Sonra YouTube izliyor bu.
Bir yıl önce Prag dört bir yenilmiş, Kaan Ayhan yine kırmızı kart görmüştü. Diyecek çok söz var ama bundan sonrasına bakmak lazım. Peki Galatasaray turu nasıl geçer? Siz videoyu beğenirken hadi gelin ben de size anlatayım. Galatasaray'ın maçı taşıması için en az üç, direkt bir çevirmesi için de en az dört farklı yenmesi gerekiyor.
Ama bir şey oluyor.
Yani Galatasaray en az bir sıfır, dört bir, beş iki gibi bir skor elde etmesi gerekecek.
İnşallah.
Sizce Galatasaray tur atlayabilir mi?
Hayır.
Prag maçında aynı hata aynı yer, A Z Alkmaar maçında da
Atlamaz.
Allah'ım ya ne olur atlayalım ya. Bir şey söyleyeyim. Kaan Ayhan'ın kırmızı gördüğünde Hollandalı piçler ne yaptığını gördünüz mü?
Ne diyorsun oğlum?
Hollandalılar çünkü onlar. Kanka bet
Manşet buldum. <laughs> Manşet.
daha çok ilerliyor mu? İlerliyor.
Maç sonunda gülmek
Affedersin bu Hollandalı.
Sus.
Anladın sen. Ee, onlar böyle el salladılar.
Bu...
Arkalarına.
Oha.
Ne düştü? <laughs> Bir şeyler düşüyor.
Bir tane T N T sadece.
Selam aşklar.
<laughs>
Nasıl kolay bilmiyorum.
Telif yiyeceğiz, kapa şunu. <laughs> Nüke atacağım ben.
Kapanabiliriz. Kronometremi ayarladım. Başlatıyorum. Bak. Bekle. on dört Şubat'ta sevgilimi efsane bir yere götürüyorum.
Nevzat Öz, Özkır abi buradayım.
Planları yaptık. Ayarladık. Bindik arabaya
Video çekmek istiyorsan ben sen gel. Ben Mersin'e gelemem. <laughs>
<laughs> Hadi abi ya.
Araba romantik.
Aha, katman kayası.
Hadi abi gel ya. Seni çok seviyoruz.
Atmosferde maç başlıyor. Başladığı gibi golleri
Aha. Ne yapacağım biliyor musun?
Frank Ribery çocuklarımızdan Oldu çekti.
Abi bu arada biz Sakarya'dayız.
Oldu çekti. Frank Ribery.
Ee, şey Nevzat abi biz Sakarya'dayız.
on dört Şubat'ta
Haberin olsun.
Oo yani bu
Sakarya'da pazar.
Furkan'a getirmeyeceğim ama. <laughs>
Neden?
Furkan çünkü bana elmas buldum. Oha, biraz daha elmas. Oha. El, evet arkadaşlar, bugün elmas kırıyoruz ve bize
Nevzat abi hadi gel ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri tanımadığım için sevemiyorum. Ama yine de seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Piçu.